Arkadaşlar Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Arkadaşlar şimdi burada bazı kötü diyebileceğimiz gelişmeler oldu açıkçası. Üretimde böyle hani karşılaşmak istemeyeceğimiz, üretici, hobici arkadaşların karşılaşmaktan korktuğu, tabii herkes ister ki gönül rahatlığıyla işte eşleyelim kuşlarımızı, hemen eş tutsunlar, çiftleşsinler vesaire. Yavru yumurtalayalım. Bunlar hepimizin ortak isteği tabii ki. Şu suluktan dolayı da görünmüyor ama arkadaşlar idare edin. Hepimizin isteği bu şekilde ama tabii bazen istenmeyen durumlar ortaya çıkabiliyor. Bunlar neler arkadaşlar? Şimdi biz biliyorsunuz ben bu takımı ayrı ayrı eşlemiştim biliyorsunuz. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Arkadaşlar bu dişimiz Lacewing, Lutino değil. Kırmızı gözlü ama kanatlarında biliyorsunuz bakın tarçın, süt kahve gölgeleri olduğu için bu kuşumuz arkadaşlar Lacewing bir kuşumuz. Şu yuvalıktaki erkek, yani kendini dişi zanneden. <laughs> Çık bakayım. Hı. Bu erkeğimiz de arkadaşlar bu dişimiz kavga etmişler. Tabi bu gözündeki kan izleri birbirleriyle olan kavgasından değil, onu da anlatacağım. Şimdi bunlar kavga etmişler. Arkadaşlar dişinin sağ kanadının altından yaralanmış, yani kanamış. Bu da tüy çekmesinden kaynaklı. Hani deride vesaire bir deformasyon yok. Ben hemen ilaçla müdahale etmiştim. Daha sonra ayırdığım günde arkadaşlar bu gözünün çevresinde bir tane tüy sanırım ya kopardı ya da bu tellerin bir tanesine taktı. Yani kafesteki tellere de takmış olabilir. Ondan kaynaklı da dişin göz çevresinde kan vardı. Ben de tabii endişe ettim. Hemen pansumanda vesairede ilk kavgadan itibaren ben ayırmıştım kuşları bu şekilde ayrı kafeslere. Daha sonra arkadaşlar dişi kendini de yaralayınca erkeğimiz de bu biliyorsunuz renk güzeli. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bakın kuşlarımıza nazar değiyor. Bu böyle bir yaralanma da olunca birbirlerini görecek şekilde fakat ayrı kafeslerde kuşlarımızı şu an için tutuyorum. Kavgadan sonra ayırdığımda dişi kuşun ayrı kafesteyken göz çevresinde de dediğim gibi ya kendisi yaraladı kaşırken ya da herhangi bir tele taktı bilmiyorum ama çok ağır bir yara yok. Sadece kan göz çevresine yayılmış durumda. Şu anki durumu gayet iyi. Önceki durumda bayağı bir kan vardı. Şu anki durumda gayet iyi. Herhangi bir kanama, devam eden bir kanama yok. Fakat arkadaşlar biz bunlar birbirlerini hem görecek şekilde hem de ayrı kafeslerde tutmayı tercih ediyoruz. Birbirlerini de görsünler, birbirlerinden soğumasınlar ve birbirlerini daha çok özlesinler diye de hem seslerini duyuyorlar hem birbirlerini görüyorlar. Bu şekilde düzelene kadar, iyileşene kadar ve sakinleşene kadar bu şekilde kalacaklar. Tabii biz bu arada sadece Yem, su, arada sırada mama vererek besliyoruz. Öyle kızıştırıcı, çok aşırı derecede bir kızıştırıcı vermemeye çalışıyorum kuşlarıma. Tabii bu kötü gelişmelerin ardından güzel gelişmeler de yok mu? İsterseniz şöyle karşı PVC kafesimize gidelim. Bir de orada neler var arkadaşlar? Onları bir görelim. Şimdi bunlar yüksek ihtimal çiftleştiler. Biliyorsunuz bunlar bizim meşhur çiftimiz. 15 yumurta yapıp 13 tane dolu çıkartan takımımız. Bunlar arkadaşlar yüksek ihtimal çiftleşti. Dişinin kuyruğunu görüyorsunuz. Ve yuvaya da hızlıca girip çıkmaları başladı. Yüksek ihtimal yuvayı hazırladıktan sonra da arkadaşlar yumurtlayacaktır diye düşünüyorum. Bunlar en alt kafestelerdi. 15 yumurta yapmışlardı ilk kuluçkada. Bu geçen sene arkadaşlar biliyorsunuz ben kuşlarımızı içeri almadan önce, daha doğrusu bu yılın başındaydı. Kuşlarımızı balkona çıkarmadan önce en son yavrumuzu almıştık. Balkona çıkardıktan sonra da kuşları bir daha da yavru falan almamıştık. Şimdi bunlar dişinin de arkadaşlar bakın kuyruğunda hareketi görüyorsunuz. Bunlar yüksek ihtimal çiftleştiler. Ben görmedim ama yuvaya da girip çıkmaya başladığı için tahmin ediyorum ki dişi arkadaşlar herhalde yumurtayı da almış da bile olabilir. Tabii işlerimiz nedeniyle arkadaşlar biz bunları çok böyle sık takip edemiyoruz. Ben sadece kuşlarımızın her gün yemini, suyunu, mamasını değiştiriyorum ve daha sonra kendi hallerine bırakıyorum. Onlar gerekeni zaten arkadaşlar yaparlar. Bunlarda bu gelişme var arkadaşlar. Alttaki rainbow'larda bir çiftleşme vesaire bir şey yok. Dişi hazır olunca bekliyoruz. Buradaki dişimiz her ne kadar böyle yuvaya girip çıksa da kanat tüylerinde ufak yine bir problem başladı. Bunlar da çiftleştiğini falan görmedim ben. Ama yani sonuçta beklemeye devam edeceğiz. Dediğim gibi ben böyle yemini suyunu arkadaşlar değiştiriyorum. Kuşlarımıza çok fazla müdahale edemiyorum. Yani eskisi kadar da böyle çok her gün çok aşırı detaylı ilgilenemiyorum. Çok sürekli gözlemliyorum. Ancak hafta sonları işten güçten vakit bulduğumuz zaman arkadaşlar gözlemleme şansımız oluyor. Ama dediğim gibi bakın bunlarda da anlaşma problemi yok. Fakat tabii biraz daha dişiden kaynaklı arkadaşlar. Sabredeceğimiz günler var geride. Bunlarda da durum bu şekilde anlattık arkadaşlar. Şovlarımızda herhangi bir gelişme yok. Dişi tüyü de bekleyeceğiz. Olursa olacak, olmasa da arkadaşlar zaten sıkıntı yok. Amacımız zaten kuşlarımızı böyle illa üresinler, illa çiftleşsinler, illa yavrulalım değil. Bu bizim hobimiz. Burası üretimhane değil. Neticede biz bunu zevk için yapıyoruz. Zevk almadığımız bir şey yapmayı da tercih etmem. Dolayısıyla da arkadaşlar hani zevk almayacak şekilde de kuşlarımızı ne kendimizi bunaltmaya ne de kuşlarımızı bunaltmaya gerek var. Dolayısıyla bekleyeceğiz. Zaten yavru seslerini duymaya başlayınca da artık kuşlarımız hepsi çok detaylı, hızlı, seri bir şekilde çiftleşme şeyine gireceklerdir. O yüzden sabrediyoruz. Sabırla da arkadaşlar bekleyeceğiz.
Bu takımımızda arkadaşlar bir önceki videomuzda çiftleştiklerini söylemiştim. Takımımız arkadaşlar yumurtladı. Şöyle de göstereyim isterseniz. Benim meşhur postitlerim. Ayın 3'ünden itibaren arkadaşlar dün itibariyle 4. yumurtayı da yaptı. Bugün ayın 10'u, yarın da arkadaşlar 5. yumurta gelecektir. Çünkü daha henüz tabii kuşumuzun poposundaki şişlik inmedi. Bayağı da hani yumurta olduğu da belli. Daha da devamı gelecektir. Tahminim benim 7 veya 8 yumurta yapar diye düşünüyorum. Ya da en düşük 6'da kalabilir. Ortalama 7 yumurta bekliyorum o kuşlarımızdan. Ayın 21'inde de arkadaşlar bakın bu şekilde sayacaksınız. Ben bir sonraki videomda bunu nasıl detaylı yapacağınızı size söyleyeceğim. Çünkü bazı arkadaşlar videomun konusunu soru olarak soruyorlar. Videomu izlemeye tenezzülünde bulunmuyorlar. Tabii çok zahmetli bir olay olduğu için hani videoyu izlemek. Videonun başlığını arkadaşlar soru olarak yazıyorlar. Halbuki biz o sorduğu soruyu arkadaşlar zaten dakikalarca, saatlerce arkadaşlar uğraşıp videosunu çekmişiz. Sizlere faydalı olsun diye de anlatmışız ama arkadaşlarımız emeğe saygı gösterip izlemek yerine kısa yoldan sorayım, YouTuber arkadaş cevaplasın. Öyle bir şey de yok arkadaşlar ama ben bu olayı, yani kuşlar ne kadar sürede çiftleşir, kaç gün sonra yumurtlar, yumurtalar yumurtadan kaç günde çıkar, bir tek videoda arkadaşlar hepsini çok detaylı bir şekilde bir kere daha güncel olarak anlatacağım. Farklı yönleriyle, farklı tespitleriyle, önceki videolarımızdan anlattığımız konuların haricinde farklı konularla, farklı tespitlerle sizlere yeniden paylaşacağım, videosunu yükleyeceğim. Bundan sonraki videomuz belki o konuyla alakalı olabilir. Başka bir konuyla alakalı çekmezsek arkadaşlar. Bunlar bakın böyle hareketli maşallah. Dişi arkadaşlar kendine geldi. Dişi hazır hale geldi. Yuvayı da hazırlıyor şu an. İyice de kızdı, kızıştı. Hafiften çok hafif poposundaki şişliği buradan ben görebiliyorum ama sizler fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Ve arkadaşlar bu kalamara mineral bloğa ilgi bundan kaynaklı. Çünkü vücut istiyor dişilerde. Kalsiyum istiyor, yumurta üretmek istiyor. Bunlar hepsi kuşlarımızın içgüdüsel hareketleri. Dolayısıyla arkadaşlar kalsiyum takviyesi yapmadığınız, mineral blok tavsiyesi yapmadığınız kuşlarınız çiftleşmekte, yavru yumurta üretmekte. Mesela arkadaş diyor ki bir tanesi çok yakın bir zamanda diyor ki 3 gün arayla yumurtladı, 3 tane yumurtladı, bir daha da yumurtlamadı. Günler geçti, yumurtanın devamı gelecek mi? Yumurtanın devamı gelmeyecek çünkü düzenli yumurtlaması için vücudu hazır değil yani. Yeteri kadar güzel beslenmemiş kuşunuz. Dolayısıyla bu kuştan düzenli olarak yumurta beklemek doğru olmaz. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu takımımız bizim maşallahınızı esirgemeyin 15 yumurta yapan, Türkiye'de de başka örneğini görmediğim takımımız.
Ve bunlardan arkadaşlar yine güzel bir performans bekliyorum. Ben bunların kafeslerini üst kafese çıkardım. Daha da böyle hani strese girmesinler, rahat olsunlar. Daha böyle aydınlık bir kafese çıkardım. Burada da arkadaşlar güzel yavruları oluyor. Bunların yeşil, işte gri vesaire böyle sarı yavruları oluyor. Güzel yavruları olacağına da eminim tekrardan. Güzel yavru büyüten de takımımız. Eğer ki fazla yumurta gelirse paylaştırırız, aktarırız. Gelmese de arkadaşlar zaten kendileri bakıyorlar. Ben yumurta geldikten itibaren artık mama vermeyi kesiyorum kuşlarımda. Onlar da arkadaşlar gerek yok çünkü artık siz zaten yumurtlasınlar diye mama hazırlayıp veriyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar yumurtadan sonra da artık kuşunuzu ne kadar beslediyseniz o kadar yumurtaya razı olacaksınız. Çok böyle aşırı derecede bir mamaya vesaireye gerek yok. Şu dişimiz de bir çıksın. Bakın gördüğünüz gibi sol kanat tüyünde dökülmeler var. Bu taraftaki kanadında. <clears throat> Durumlar, vaziyetler bu şekilde arkadaşlar. İnşallah sizlerin de güzel yavruları, güzel arkadaşlar beslediğiniz kuşlarınızın bolca yumurtaları olur inşallah. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.